Herkese merhaba, ben Furkan. IEEE Computer Society Koordinatörlüğü adaylık sunumunu gerçekleştireceğim. İçerikler, aşağıdaki gördüğünüz konuları konuşacağım ve aslında neden IEEE ile başladım, neden aday oldum, işte yapmak istediklerim, süreç ve aslında vaatlerimi söyleyeceğim. Ben kimim? IEEE ile yolculuğum. İsmim Furkan, soyadım Berk. Kenarda gördüğünüz IEEE numarasına sahibim. 6 seneden beri yazılım geliştiriyorum. IEEE ile de yazılımla beraber başladım. 2 seneden beri global üye olarak görev yapıyorum. İşte bu sürece işte lise 1'de başlamıştım. O sırada TÜBİTAK Bilim Olimpiyatları bilgisayar dalında bronz madalya kazandım. Lise döneminde de işte bu benim Pamukkale Üniversitesi'ndeki derslere katılmamı sağladı. O üniversitenin rektörü ve dekanından izin alarak işte derslere katıldım. Benim için bazı dersler önerdiler. Lisemdeki bazı derslerden izin alıp bu derslere katılım sağladım. Sonrasında oradaki IEEE kulübünün standını gördüm ve buradaki Gelsem ve yenilenebilir enerji gibi konferanslara katılarak aslında düzenlenmesinde yardımcı oldum ve oradaki proje ekiplerine de katıldım. Bu benim için çok faydalıydı. Sonrasında IEEE Extreme yarışmasına da katıldım. IEEE Extreme 13.0'a katıldım. Bu yarışma sonrasında aynı zamanda IEEE Extreme kampı olmuştu. Bu benim ilk TR etkinliğimdi ve çok fazla etkilenmiştim. C sınıfında hani birinci olduğum için bana bir ödül de vermişlerdi. Bu yüzden bu etkinliği ben de düzenlemek istemiştim. Sonrasında üniversiteye geçtiğimde okulumda bir IEEE yok, kolu yoktu ve ben kurucu başkanı olarak kurdum ve sonrasında 2 sene boyunca görevimi burada yaptım. Aynı zamanda Işık Üniversitesi'nde yazılım mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bu görevimi bitirmeden öncesinde IEEE Türkiye Extreme Kampı'nı yaptım ve sonrasında sizlere adaylığımı koydum. E, bu süreçte IEEE ve yazılım hakkında çok fazla tecrübe kazandım. Bu kazanımlardan bazıları mühendislik dikeyindeydi. Algoritma konusunda uzmanlaşmaya çalıştım. Özellikle mobil uygulama konusunda. Toplulukta aslında ben eskiden oldukça çekingen biriydim. Bunu aşmamda çok fazla yardımcı oldu. Sosyal olarak kendimi geliştirdim. Ve işte 6 senede ben ilk başta neyde uzmanlaşacağıma karar vermeden her yazılım alanını ufak ufak deneme şansım olmuştu. O yüzden aslında blockchain hakkında çok fazla fikrim yok ama diğerleri arasında çok fazla hani ilgilendiğim için hem eğitmen seçimi konusunda hem de diğer kısımlar konusunda e, yardımcı olabilirim. Üniversitelerin öğrenci kollarının bulunduğu proje ekiplerine de kendi bilgimle destek olabilirim.
Neden aday oldum? Aklımdaki proje ve topluluk hakkındaki fikirlerimi hayata geçirmek ve önceki senelerden daha aktif olan bir Computer Society yapısı inşa edebileceğimi düşündüğümden aday oldum. Aynı zamanda adaylık şartlarını karşıladığımı ve bu yükün altından hakkıyla çıkabileceğimi düşündüğüm için. Zaten IEEE Türkiye Eğitim Kampı'nı yapmıştık. Bu sürede hani bu tür TR etkinliklerinin ne kadar zor olduğunu gördüm. Bu ev sahipliğinde bize çok fazla yardım edilmesine rağmen başarılı bir şekilde tamamladık. Ve sonraki senelerde kendi ekibimle ben bu etkinlikleri daha iyi düzenleyebileceğimi düşünüyorum. IEEE gönüllü konuşmacıları. Bence bizim bir eksiğimiz de her etkinliğin sıfırdan tekrar her sene tekrar yapılması. Geleneksel etkinliklerimiz madem geleneksel, geleneksel konuşmacılar olsun, partnerleri olsun, sürekli sıfırdan başlamasın. Her sene birazcık değişsin, konuları değişsin ama her zaman sıfırdan başlamasın. Geleneksel bir etkinlik geldiğinde aklıma benim üstüne bir şeyler koyacağımız bir etkinlik gibi geliyor. Bu yüzden profesyonel ve akademisyenlere ulaşarak onlardan bir gönüllü ağı oluşturmayı ve gelecek etkinliklerde bu gruptan iletişim sağlamayı düşünüyorum. IEEE Gönüllüsü Ol sloganıyla işte gönüllü eğitmenlerin listesi önceden oluşturulacak ve gelecek senelere aktarılacak. Build Your University, üniversiteler arası sosyal medya uygulaması yapabileceğimizi düşünüyorum. Bu bize işte duyuru konusunda da işte konferanslara az katılım konusunda da yardımcı olacaktır. Üniversiteler arasında etkileşimi çok fazla arttıracağını düşünüyorum. En önemli özelliği sadece okul mailiyle giriş olması ve yukarıda gördüğünüz maili aslında belli keywordlere göre parçalamamız ve her öğrenciyi farklı gruplara almamız. Aslında öğrencileri iki gruba almak istiyoruz. Bir üniversitesinin bulunduğu kısım Işık Edu.tr olduğunda mesela beni Işık'a atıyor. Ve Edu.tr uzantılı herkesi de aslında üniversiteler arası platformda topluyor ve burada diğer üniversiteden insanlarla tanışabiliyorsunuz. Bu uygulama aslında bize bir sosyal medya olduğu için bize bir şey sağlamıyor gibi gözükebilir. Aslında bizim bu uygulamanın içerisindeki aktifliği kullanarak üniversitelerde dijital dönüşüm başlatabileceğimizi düşünüyorum. Üniversitelerdeki kendi sorunlarımızı dijitalleşmeyle çözebiliriz. <clears throat> Kampüs içinde oyunlaştırma yaparak nasıl desem üniversiteleri daha iyi yerler haline getirip ve bizim IEEE kulüplerine de özel admin hesaplar verebileceğimizi düşünüyorum. Ve bu uygulamanın içerisinde tüm topluluktan insanların olmasını istiyorum ki daha fazla insana duyurabilir. Aynı zamanda burada çıkardığımız bir demo var ve bizim dijitalleşme fikirlerimizi de aslında burada yer verdik. Buradan uygulamamıza kayıt oluyorsunuz ve sonrasında her hepimizin kullandığı sosyal medya gibi aslında güzel bir tasarıma sahibiz ve bu template üzerinde ilerliyoruz.
Burada işte üniversiteler içerisinde paylaşımlı yolculuk, işte güvenli olmasını sağladığı kayıp eşyaları bulma, işte okul içerisindeki arayışlarda bulunma gibi gibi, yemekhane, kütüphane hizmetlerinin sağlanması gibi gibi şeylerle desteklenebilir. Mühendis adaylarının erken yetiştirilmesi, liselerde bulunan yazılımcı bir sürü öğrenci olduğunu görüyorum ve bu arkadaşlarımızı topluluğa dahil edip erken vakitte IEEE aidiyeti kazandırmak istiyorum. Çünkü ben de IEEE ile lisede tanışmıştım ve bu benim için çok faydalı olmuştu. Şu anda da bana liseden ulaşan çok fazla lise oldu ve bunlardan bazıları kendi projelerine sahipler. Sponsor bulmuşlar, eğitim düzenlemeye çalışıyorlar. Aslında bizden çok da farkları olduğunu düşünmüyorum bazı liselerin. Ve yazılım ne kadar erken öğrenilmeye başlarsa bence o kadar etkili. Bu arkadaşlarımızı da topluluğa katarak, onları geliştirerek sonrasında üniversiteye geldiklerinde onların da topluluğa tekrardan katkı sağlamasını istiyorum. Yazılıma yeni başlayan ve liselere yönelik eğitimler düzenlemeyi, geleneksel eğitimlerin bazı oturumlarda da daha derin konulara değinmeyi istiyorum. CSCon, CS Camp ve Extreme Camp. CSCon eski sayısından çok fazla uzaklaşan bir etkinlik oldu. Kurgusunun yazılım dernekleri ve CS başkanlarıyla beraber tekrar yapılabileceğini düşünüyorum. CS Camp için CS başkanlarının sene içerisinde ilk buluşması ve bilgi aktarım kampı olarak düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu kampta CS başkanları için ayrıcalıklı şirketlerden staj ve imkanlar sunularak başkanlarımıza işte teşvik sağlamak istiyorum. Extreme Camp'ta zaten müfredatını bu sene ben hazırlamıştım. 5 günlük bir algoritma kampı şeklinde hem sosyal hem de networking etkinliği olarak düzenlemeyi ve aslında bu eğitimi birazcık daha zorlaştırarak Extreme takımlarını geliştirmek istiyorum. Computer Society destekli kol etkinlikleri düzenlemek istiyorum. Bunlar da işte geçmişte örnekleri olmuştu. CS başkanlarından gelen tekliflerle CSTR'nin ortak etkinlikler çıkarması ve bu etkinlik adı altında çıkması. Süreç, koordinasyon ekibi oluştururken daha öncesinde kendini kanıtlamış ve toplulukta saygı duyulan bireylerden oluşturulacak. Zorunlu olmamakla beraber CS başkanlarıyla düzenli toplantılar alınacak ve sene sonunda aktif katılım gösteren CS başkanlarına ödüller vereceğiz. Üniversitelerin kendi içerisinde proje ekiplerinin arşiv olarak tutacağız. İşte bunlar vermek istemedikleri bilgileri vermek zorunda değiller. Farklı üniversitelerden, disiplinlerden, komitelerden bireyleri bir araya getirerek takımlar oluşturmak istiyorum. Bizim bilgisayar alanı çok geniş bir alan. PES'tir, EMBS'tir, RAS'tır, aslında çok fazla ortak yönümüz var. Ve bunlardan proje ekibi de çıkartabiliriz ortak. Bunu sağlayabileceğimizi düşünüyorum. 6/24 iletişim, haftanın 6 gün toplulukta bana hızlıca ulaşabileceksiniz. Zaten tanıyanlar yani benim ne kadar hızlı aksiyon aldığımı ve hızlı ulaşabildiğini biliyordur. Dinlenmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden haftada bir günü kendime ayıracağım ve kalan 6 gün de sizde olacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki mail ve LinkedIn'den bana sorularınızı ve tavsiyelerinizi iletebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.